İkinci videomuz Steerr nasıl kullanılır? Arkadaşlar, Steerr'in kullanımına dair ikinci video ile sizlerle beraberiz. Bu iki videoyu aralarında ne kadar sürede yayınlasak acaba? Hmm. Bu tabii şu anda düşünecek bir şey değil. Evet. Kimlik doğrulama. Kimlik doğrulama. Yeah. Did you did we verify your account, Kate? You are laughing, so yes. Yeah. Okay. Kate'in de kimliğini doğruladığımıza göre sıra size geldi. Şimdi kayıt olduktan sonra arkadaşlar Steerr'de özellikleri kullanabilmek için, hemen hemen bütün özellikleri kullanabilmek için işte nedir? Mesaj atmak, sürüşe çıkmak, araç paylaşmak, efendime söyleyeyim buluşmalara katılmak değil, açık buluşmalara katılabiliyorsunuz eğer kimliğinizi doğrulamadıysanız ama kapalı buluşmalarımız da oluyor. Bütün bunları yapabilmemiz için kimlik doğrulamanız lazım. Şimdi bu profil sekmesindeki yukarıda kimlik doğrulama butonu var. Dolayısıyla en sağdaki sekmeye basıp yukarıdaki kimlik doğrulama butonuna bastıktan sonra çıkan ekranda arkadaşlar yapmanız gereken şey bir telefon numaranızı gireceksiniz tepeye. En yukarıya eğer birinden referans aldıysanız, bir arkadaşınızdan referans aldıysanız o kodu gireceksiniz. Bu önemli. O referans kodunu da yine profilinizde krediniz diye, krediniz işte şu kadar T L, yüz T L krediniz var şeklinde bir buton var. O butona bastığınız zaman gene tepede referans kodunuzu göreceksiniz. O kodu kullanarak başka arkadaşlara, diğer arkadaşlarınıza referans verebiliyorsunuz. Bu şekilde de iki tarafta kimliğini doğruladığı zaman arkadaşınız ellişer lira kredi kazanıyor. Bu önemli bir antr parantez. Anti parantez değil, antr parantez arasında demek. Evet. O tepeye referans kodunuzu yazdınız, yoksa yazmadınız. Telefonunuzu doldurdunuz. Aşağıya da arkadaşlar ehliyetinizin önünün ve arkasının fotoğrafını koyuyorsunuz. Upload ediyorsunuz, yüklüyorsunuz. Şimdi burada önemli husus nedir? Ehliyetiniz yoksa on sekiz yaşından altında olabilirsiniz veya on sekiz yaşının üstündesiniz ama da henüz ehliyet almamışsınızdır. Problem değil. Gene herhangi bir kimlikle, herhangi bir resmi kimlikle kimliğinizi doğrulayabiliyorsunuz. Fakat o zaman üyelik tipiniz sadece yan koltuğa açık şekilde doğrulanmış oluyor. Yani o şekilde eğer ehliyetinizi vermezseniz, tedarik, tedarik etmezseniz eğer e, ne oluyor? Araç paylaşamıyorsunuz bir. İkincisi birlikte sürüşe çıkamıyorsunuz. Birlikte sürüş ne demek? Biliyorsunuz birlikte sürüşü, değil mi? Birlikte sürüş demek başkalarının arabalarını kullanmak demek. Başkalarının arabalarını kullanamıyorsunuz. Haliyle ehliyetiniz yok çünkü. Ama onun dışında bütün fonksiyonları kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar işin özeti, eğer ehliyetiniz varsa lütfen ehliyetinizin ön ve arka yüzünü yükleyiniz. Burada başka bir parantez daha açalım. Bazen arkadaşlar tabii soruyorlar. Bu sonuçta kişisel bir bilgi. Yani telefon numaramı niye veriyorum, işte ehliyetimi neden veriyorum vesaire vesaire. Yani bu e, Steerr bir üçüncü parti. Siz tanımadığınız insanlarla yarın öbür gün sürüşe çıkacaksınız. Aynı arabaya bineceksiniz. Ya da belki işte buluşmaya katılacaksınız. Yan yana işte yemek yiyeceksiniz. Gene muhabbet edeceksiniz vesaire vesaire. Birbirini tanımayan insanlar bu şekilde bir araya geldikleri zaman üçüncü bir partinin sizin karşı tarafa güven duymanıza gerek kalmadan bizim onlara güven duymamız lazım öncelikle ki hepinizin, herkesin bir ortak paydası olsun, bir güven paydası olsun. O da burada Steerr. Zaten dünyaya baktığın zaman Airbnb'den Uber'e kadar bütün paylaşım ekonomisi temeline dayalı bütün uygulamalar bu tür bir kimlik doğrulama sürecinden üyelerini geçirirler. Dolayısıyla Steer'de de bu ileri düzey fonksiyonları kullanabilmek için kimliğinizi mutlaka doğrulamanız lazım. E, bu da tabii yeterli değil. Şöyle yeterli değil. Otonomize edilmiş, otonomize edilmiş, kesin muhtemelen yanlış bir kelime. Bir süreç değil bu. Siz kimlik doğrulama talebinde bulunduktan sonra ya ben ya da arkadaşlardan biri, muhtemelen Eren, sizi telefonla arıyorlar. yirmi dört saat içerisinde genelde ya da bazen kırk sekiz saat içerisinde iş uzayabiliyor yoğunluğa göre. Sizi arıyorlar, e, arıyoruz ve sizinle muhabbet ediyoruz biraz. İşte ne iş yapıyorsunuz, işte nerede okuyorsunuz vesaire. Temel bir takım sorular soruyoruz. Hangi ilde, hangi ilçede ikamet ediyorsunuz? Bunları soruyoruz. Ondan sonra kimliğinizi doğruluyoruz. Dolayısıyla buradaki başka bir önemli nokta nedir? O yirmi dört saat kırk sekiz saat dedik ya, o süre zarfında muhakkak tanımadığınız numaraları arkadaşlar açın ki size ulaşabilelim. Size ulaştıktan sonra da kimliğinizi doğrulayabilelim. Eğer ulaşamazsak eğer siz telefonunuzu açmazsanız vesaire olabiliyor. Maalesef çok fazla reklam telefonları alıyoruz. E, size mesaj atıyoruz. Diyoruz ki size ulaşamadık diye. Ama hala kimlik doğrulama süreciniz beklemede oluyor. Ondan sonra eninde sonunda size bir şekilde ulaşıyoruz ve kimliğinizi doğruluyoruz. Ha, doğrulamadığımız durumlarda olabiliyor. O ya da bu sebeplerden dolayı size ulaşamadığımız için doğrulamayabiliriz. Size ulaştıktan sonra telefonda ya açıkçası güven telkin etmeyen arkadaşlar olabiliyor arada. E, bu da zaten önemli bir eleme süreci. Yani bu eleme sürecinden sizin geçmeniz lazım ki, e, herkesin geçmiş olması lazım ki aklınıza sorular takılmasın. Rahat rahat sürüşe çıkabilirsiniz. Rahat rahat buluşmalara katılabilirsiniz. Böyle kimlik doğrulama hakikaten önemli. Bunun üzerine ne kadar dursak az arkadaşlar. Steer'in işleyişinin, Steerr oluşumunun bel kemiğini oluşturuyor. Mümkün mertebede bunu otonom hale getirmeden, otomatize etmeden yani sizi arayarak böyle bu kişisel dokunuşu da bulunarak gidebildiği yere kadar bu şekilde gitmesini ulaşacağız, uğraşacağız. Bunun için çaba göstereceğiz. Kate, niye beni çekiyorsun? O zaman üçüncü kısım olan nasıl Steerr kullanılırla ilgili üçüncü video olan araç paylaşmaya geçebiliriz. Sonraki videoda görüşmek üzere.